Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem dinleyenlerim, şu geri kalan ömrümüzün Rabbimizin razı olduğu ve kabul ettiği kamil iman ve o imanın gereği olan salih amel, ibadet, itaat, ihlas ve takva üzere geçirilmesinin duası, temennisi ve niyazı ile hepinizi kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Muhterem dinleyenlerim, inşallah yirmi Temmuz Salı günü sıhhat ve afiyet içerisinde Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Bu vesileyle kurbanla alakalı çok sorular gelmektedir. Biz de bunları derleyerek sizlere cevaplandırmaya çalışacağız. Gelen soruların bir kısmında kurban kesen kasaba ücret vermek caiz midir? Kurban etinin bir kısmı veya derisi kesim ücreti olarak verilebilir mi? Muhterem dinleyenlerim, hayvanın kesim ameliyesi ibadet değildir. Bu yüzden kurban kesen kasabın ücret alması caizdir. Ancak kesim işini yapan kimseye ücret olarak kurbanın derisi veya etinin bir kısmı verilemez. Çünkü verildiği takdirde kurban ibadetini yerine getirmek için gerekli maddi külfetin bir kısmı bizzat ibadetin kendisi üzerinden karşılanmış olur.
Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ali radıyallahu anhu'ya kurban kesilirken develerinin başında durmasını, derilerini ve sırtlarındaki çullarını paylaştırmasını emrediyor ve onlardan herhangi bir şeyi kasap ücreti olarak vermeyi yasaklıyor. Ve buyuruyor ki, Nahnu nu'tihi min indina. Kasap ücretini biz kendimiz veririz buyurdu. Diğer soruların bir kısmı da şununla alakalı. Kurban eti, derisi, bağırsakları gibi kurban ürünlerinin satılması caiz midir? Kurbanın eti, derisi, yünü, sütü, bağırsakları ve sakatat gibi unsurların satılması caiz değildir. Bu ister vacip, ister nafile kurban olsun, hüküm değişmez. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Men ba'a cilde udhiyetihi fela udhiyete lehu. Kurbanın derisini satan kimsenin kurbanı olmaz. Bu sebeple kurbanın derisinin, etinin veya herhangi bir şeyin satılması halinde bedelinin tasadduk edilmesi, parasının sadaka olarak yoksullara verilmesi gerekir. Bu sebeple kurbanın derisi bir fakire veya hayır kurumuna verilmelidir. Hazreti Ali radıyallahu anh'den rivayete göre Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam kendisine Harem-i Şerif'e veda haccında sevk ettiği bütün kurbanlarının etlerini, derilerini ve çullarını fakirlere dağıtmasını emretmiştir. Bununla birlikte kurbanın derisi bir yoksula veya hayır kurumuna bağışlanabileceği gibi ondan evde kullanılacak seccade, namazlık, kalbur, sofra ve benzeri gibi ev eşyası yapılarak kullanılmasında bir sakınca yoktur.
Kurbanlık koyun kesilmeden önce yünlerini kırpmak mekruhtur. Kırkılacak olursa parası tasadduk edilmeli, yani sadaka olarak verilmelidir. Fakat kesildikten sonra yünü yolunup veya kırkılıp kullanılabilir. Deri kalıcı olan ve kendisiyle yararlanılan şeyle değiştirilebilir. Ancak nakit para ile satılamaz ve bu deri yenilecek, içilecek şeyler gibi tüketim maddeleri ile de değiştirilemez. İbrahim en-Nehai radıyallahu anhu şöyle demiştir ki, tabiinin büyüklerinden, fıkıh alimlerinden, kurbanın derisiyle bir meta, yani evde kullanılan bir eşya almanda bir sakınca yoktur. Fakat onu para karşılığında satamazsın. Ben ise kurbanımın derisini tasadduk ediyorum. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a validemiz, Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselama insanlar kurbanların derilerinden su ve süt tulumları yapıyorlar. Bu caiz midir diye sormuş. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam da ve mâ zâke, bunda ne var buyurmuş. Yani bu ifadesiyle caiz olduğunu ifade buyurmuşlardır. Muhterem dinleyenlerim, kurbanın derisi konusu oldukça önemlidir. Kurbanın derisi umumiyetle sadaka olarak verilir. Ülkemizin çeşitli şehir ve kasabalarına kurulmuş hayır dernekleri vardır. Bunlardan birçoğu ümitlerini kurban derilerine bağlamışlardır. Bir caminin yapımını veya tamirini tamamlamak, yurtlarda veya kurslarda kalan yüzlerce vatan evladını, öğrencileri okutmak için maddi imkana ihtiyaç vardır. Kurban derileri böyle yerlere verilebilir. Hiçbir Müslüman benim vereceğim bir tek deriden, bir bağırsaktan ne olacak dememeli, bu hususta büyük bir titizlik göstermelidir.
Damlaya damlaya göl olur atasözünü hatırdan çıkarmamalıyız. Onun için bu gibi müesseselere yapacağımız büyük ve küçük çaptaki yardımları küçümsememeliyiz. Muhterem dinleyenlerim, yine gelen sorulardan bir kısmı şöyle e, derli, derli, derliyoruz. Kurbanlık hayvanın gücünden faydalanmak caiz midir? Kurbanlık hayvana binmek, onunla yük taşımak veya herhangi bir iş için ondan istifade etmek mekruhtur. Eğer hayvan kullanılır ve değeri noksanlaşırsa eksilen kıymeti tasadduk etmek gerekir. Kiraya verilmiş ise kiradan elde edilen para da tasadduk edilir. Yine sorulan bir kısmı şöyle özetlenebilir. Kişi beslediği ve kurban olarak kesmeyi kararlaştırdığı bir hayvanın sütünden yararlanabilir mi? İstifade edebilir mi? Bir kimse kendi evinde besleyip büyüttüğü bir hayvanı kurban olarak keseceğine karar verse, bu hayvanın gücünden veya dişi ise sütünden yararlanabilir, istifade edebilir. Fakat kurban olarak alınan bir hayvanın, bakın farkı burada, kurban olarak alınan bir hayvanın kesim öncesinde sütünden ve yününden yararlanmak uygun değildir. Çünkü bu durumda hayvan satın alınmasından itibaren kurbanlık olarak belirlenmiş olmaktadır. Şayet böyle bir hayvandan yararlanılmışsa yararlanma bedeli sadaka olarak verilmelidir. Muhterem dinleyenlerim, diğer bir e, soru şöyle ki birçok kimse tarafından sorulmuş. Bir hayvanın yenilmeyecek yerleri nereleridir? İşte kurban kesiyoruz. Bu kestiğimiz kurban hayvanının yenmeyeceği yerler var mıdır? Bu organların ne yapılması gerekir? Muhterem dinleyenlerim, etlerinin yenmesi helal olan hayvanların ister kurban olarak ister başka bir amaçla kesilmiş olsun, yenmeyen organları yedi tanedir. Bu yedi organ yenmez. Bunlar birisi kanları. Evet, kanlar.
Kesilen hayvanın kanı yenmez, içilmez. Ötleri, bezeleri, idrar torbaları, cinsel organları ve husyelerini, yani affedersiniz, yumurtalarını yemek tahrimen harama yakın mekruhtur. Tabiinin büyüklerinden Mücahit radıyallahu anh'den rivayete göre Hazreti Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam eti yenen hayvanların kanlarının, cinsel organlarının, husyelerinin, yani yumurtalarının, affedersiniz dübür, anüslerinin, bezelerinin, öt keselerinin, mesaneleri, yani idrar torbalarının yenilmesini uygun görmezdi. Ayrıca canlı hayvanın vücudundan herhangi bir parçasını kesip veya koparıp yemek de dinimizce kesin bir şekilde yasaklanmıştır, murdardır, haramdır. Sevgili Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu aleyhissalatü vesselam: Ma kuti'a minel behimeti ve hiye hayyetun fema kuti'a minha fehuve meytetun. Eti yenen hayvan hayatta canlıyken vücudundan her ne kesilirse, koparılırsa kesilen kısım ölüdür, murdardır, yenilmez. Kesilen hayvandan çıkan bu uzuvlar imha edilmelidir. Kurbanın veya başka bir amaçla kesilen bir hayvanın yenilmeyen kısımları toprağa gömülerek, evet bu kısımlarını toprağa göm, gömerek imha etmek, sağlık ve çevreyi temiz tutma açısından öncelikli olmakla beraber çevreyi kirletmemek kaydıyla kedi ve köpek gibi hayvanlara da verilebilir. Muhterem dinleyenlerim, gelen soruların bir kısmı da şöyle özetlenebilir. Kurban Bayramı günü kurban kesilmeden önce bir şey yememek. Evet, bunun hükmü nedir?
Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Zilhicce'nin ilk dokuz gününü oruçla geçirdiği rivayet edildiği için Zilhicce'nin ilk dokuz gününün, yani Kurban Bayramı'ndan önceki dokuz günün oruçlu geçirilmesi müstahaptır. Çok büyük mükafatı vardır. Bunu ihmal etmeyelim. Haftaya bugün Zilhicce ayını, haftaya bugün pazar günü Zilhicce ayının biri olmuş oluyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımlarından Ümmü Seleme radıyallahu anh'a validemiz şöyle demiştir. Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Zilhicce ayının dokuz günü, Aşure günü ve her ay, her ay ayın ilk pazartesi ve perşembe günleri olmak üzere üç gün oruç tutardı. Bunlar biz de ihmal etmeyelim. Sağlığımız el verdiği sürece. Muhterem dinleyenlerim, Zilhicce ayının onuncu günü ki bu sene iki bin yirmi bir yılı olarak yirmi Temmuz'a denk geliyor. Evet, Kurban Bayramı'nın ilk günüdür. Kurban Bayramı'nın dört gününde oruç tutulmaz, haramdır. Kurban Bayramı'nın dört gününde oruç tutulmaz, haramdır. Kurban kesecek kimsenin, evet, kurban kesecek kimsenin keseceği kurban etiyle yemeye başlaması daha uygundur. Bununla beraber namazdan evvel bir şey yenilmesi de mekruh değildir. Kurban Bayramı'nda imsaktan itibaren bayram namazından önce oruç tutuyormuş gibi bir şey yiyip içmemek, namazdan sonra o günün ilk yemeğini kurban etinden yemek müstahaptır. En sahih olan görüşe göre bu hususta kurban kesecek kimse ile kesmeyecek kimse müsavidir. Çünkü Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle yapardı.
Sahabe-i kiramdan Büreyde radıyallahu anhu şöyle demiştir. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam Ramazan bayramı günü hurma ve benzeri tatlı bir şey yemedikçe bayram namazına çıkmazdı. Ve Kurban Bayramı günü bayram namazı kılınmadıkça bir şey yemezdi. Yine Büreyde bin Husayb radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam Ramazan bayramı günü hurma ve benzeri tatlı bir şey yemedikçe bayram namazına çıkmazdı. Ve Kurban Bayramı günü bayram namazından dönmedikçe bir şey yemezdi. Abdullah bin Büreyde radıyallahu anhü babasından naklen rivayet etti ki Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam Ramazan bayramında evden çıkmadan önce hurma ve benzeri tatlı bir şeyler yerdi. Kurban bayramı günü olduğunda ise dönüp kurbanının etinden yiyinceye kadar hiçbir şey yemezdi. Kurbanının etinden yiyinceye kadar hiçbir şey yemezdi. Yenen kurban etinin ciğer olması da müstahaptır. Abdullah bin Büreyde radıyallahu anhu şöyle demiştir. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam Ramazan bayram günü hurma ve benzeri tatlı bir şey yemedikçe bayram namazına çıkmazdı. Kurban bayramı günü olduğunda ise eve dönünceye kadar hiçbir şey yemezdi. Eve döndüğü zaman kestiği kurbanının ciğerinden yerdi. Evet, ciğerden yemek o yüzden sünnet müstahap olmuş oluyor. Yine tabiinin büyüklerinden İbn-i Müseyyep şöyle demiştir. Müslümanlar Ramazan bayramı günü bayram namazından önce hurma ve benzeri tatlı bir şeyler yerlerdi. Bunu Kurban Bayramı günü yapmazlardı. Hiçbir şey yemezlerdi.
Muhterem dinleyenlerim, fakat bu kendi evinde kurban kesebilen insanlar içindir. Zamanımızda çiftliklerde kurban kestiren bazı Müslümanlara akşama kadar sıra ancak gelmekte, hatta ertesi güne kalmaktadır. Bu durumda söz konusu insanların aç kalıp oruçlu imiş gibi durmaları uygun değildir. Muhterem dinleyenlerim, diğer bir e, soru şöyle. Kesilen kurbanın kanından alnına sürülmesi dinimizde var mıdır? Kesilen kurbanın kanının alnına, arabaya veya şuraya buraya sürmenin dinde hiçbir dayanağı olmadığı gibi Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yasaklamıştır. Halkımız arasında yaygın olan bu uygulamanın başka kültürlerden girdiği anlaşılmaktadır. Dolayısıyla mutlaka terk edilmesi gerekir. Kısacası kurbanın kanını araba, ev ve insana sürmek İslam'a uygun değildir. Ayrıca kan necistir. Necis olan şeylerden de sakınmak gerekir. Evet muhterem dinleyenlerim, gelen soruları derleyerek bu şekilde özetleyerek sizlere e, cevaplandırmaya, sizlerin istifadesine e, arz ettik. Rabbim kabul eylesin. Hepimize öncelikle iman selameti, istikamet, sıhhat, afiyet, dünya ve ahiret saadeti lütfeylesin. Amin. Helal yoldan bol kazanç ve o yola harcamayı, kurban kesmeyi, tasaddukta bulunmayı nasip ve müyesser eylesin. Muhterem dinleyenlerim, her ne kadar elhamdülillah rahatlamalar olmuşsa yine tedbirlere uymaya dikkat edelim. Bilhassa sosyal mesafe tedbirine, hijyene çok dikkat edelim. Bununla birlikte manevi tedbir ki duadır. Fıkıh kitaplarımızda yazılı olan hayyun, samedün, bakin, velehü, kenefün, vakin. Bu duayı okuyalım, ihmal etmeyelim.
Bu duayı okuyoruz. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah diyoruz. Sizleri de kalbi muhabbetlerimizle selamlıyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Kalınız sağlıcakla, Allah'a emanet olunuz. Muhterem dinleyenlerim.